Bismillahirrahmanirrahim. Hafız İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhim Bulugul Meram adlı eserinde namaz kitabında bayram namazı başlıklı bölümde okumaya devam ediyoruz. 519 nolu hadis-i şerif. Ve an Amr İbn Şuayb, Amr İbn Şuayb'dan, an ebihi, o babasından, an ceddihi, o da dedesinden radıyallahu anhum, kale şöyle demiştir. Galen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Et tekbirü fil fıtrı, fıtır namazında yani Ramazan bayramı namazında tekbir seb'a yani 7'dir. Fil ula, birincisi, birinci rekatte ve hamsun fil uhra, diğer rekatta ise 5'tir. Vel kıraatu ba'dehuma, kıraatsa onlardan sonradır. Kulleteyhuma, yani her birisinde kıraat onlardan sonradır. Ahracehu Ebu Davud, bu hadisi Ebu Davud rivayet etmiş ve nakale Tirmizi, Tirmizi de an Buhari, Buhari'den bunu tasihehu, bunu sahih saydığını nakletmiştir. Tekrar okuyoruz. 519 nolu hadis-i şerif. Amr İbni Şuayb o babasından, o da dedesinden radıyallahu anhum duymuş olmak üzere rivayet etmiştir ve demiştir ki Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Ramazan bayramında tekbir ilk rekatta 7, diğerinde ise 5'tir. Kıraat onların ikisinden de sonradır buyurmuşlardır. Bu hadisi Ebu Davud tahric etmiş, Tirmizi Buhari'den onu sahihlediğini nakletmiştir. Amr'ın babası Şuayb, onun babası Muhammed'dir. Onun da babası Abdullah, yani Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh'tır. Eğer ebihi demişse ve ceddihi kelimelerinde zamirler Amr'a raci ise, yani babası ve dedesi derken Amr kastediliyorsa, bu manada babası Şuayb, dedesi Muhammed'den, o da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den deme anlamı çıkar. Bu takdirde de bu hadis mürsel. Çünkü mürsel olur. Çünkü dedesi Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yetişmemiştir. Yani sahabe değildir dedesi. Dedesinin babası Abdullah sahabedir. Eğer şayet ebihi'deki zamir Amr'a, o da ceddihi, dedesi ise Şuayb'ın dedesi olan Abdullah İbni Amr İbni As'a gidiyorsa, Halbuki Şuayb dedesi Abdullah'a yetişmemiştir. Bu da yine sıkıntılı bir hadis nakli olmuş olur. Buhari ile Müslim'in Amr'ın hadisinde tahriç etmemişlerdir. Fakat Zehebi Şuayb'ın ceddi Abdullah'tan hadis dinlediği sabit olmuştur demiştir. Bundan dolayı kendisiyle Sünen sahibi dörtler İbn Huzeyme, İbn Hibban ve Hakim ihticaç etmiş, yani delil olarak sunmuşlardır. Yukarıdaki hadisi İmam Ahmet ve İbni Medeni de tahriç etmişler ve sahih saymışlardır. Bu hadis Ayşe radıyallahu anha, Sa'd Kurazi, İbn Abbas, İbn Ömer ve Kesir İbni Abdullah radıyallahu anhum onlardan dahi rivayet olunmuştur. Lakin o rivayetlerin hepsi de zayıf raviler vardır. Ayrıca Ali ile İbn Abbas radıyallahu anhum'dan mevkuf, yani onların kendi sözleri olarak da rivayet edilmiştir. İbn Rüşd bu meselede sahabenin kavilleriyle amel etmelerinin sebebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şey sabit olmadığındandır demiştir. Ukayli dahi İmam Ahmet bin Hanbel'in bayram tekbirleri hakkında sahih bir hadis rivayet edilmiş değildir dediğini nakletmişlerdir. Hadis-i şerif bayram namazının ilk rekatta 7 tekbir alınacağına delil oluşturmaktadır. Bunların iftitah tekbiri olmaları ve keza zahid tekbir olmaları ihtimali de vardır. İftitah tekbiri her namazın başlangıcında okunan ve namazın şartlarından olan tekbirdir. Namaza giriş tekbiridir. Zahid tekbir ise bayram namazlarına has iftitahtan sonra alınan diğer tekbirlerdir. Zahid tekbir olmaları daha akla yakındır. Yani zahid fazlalık demektir. Yani bayram namazının fazladan alınan tekbiri sayılması, bu 7 sayısının olması daha akla uygundur. Mesele yine de ihtilaflıdır. İbn-i Kayyım El-Hediyyün Nebevi adlı eserinde iftitah tekbirinin bunlardan olduğunu söylemiştir. Yine bu hadis ikinci rekatta 5 tekbir alınacağına delildir. Sahabe ve ulemadan bir cemaat Şafilerin mezhebi de budur. Bazıları ilk rekatta 5, ikinci rekatta 4 tekbir alınır demişlerdir. Hanefilerle bazı ulema ise her iki rekatta da üçer tekbir alınacağına, Malikilerle Hanbeliler de ilk rekatta 6, ikinci rekatta 5 tekbir alınacağını ileri sürmüşlerdir. Tekbirlerin yerleri bayramların nasıl kılınacağı hakkında her mezhebin kendi ilmihal fıkıh kitaplarında bunlar detaylıca yer almıştır. Hadis-i şerif her iki rekatta kıraatın tekbirlerden sonra olacağına da delalet etmektedir. Nitekim Eimme-i Selase yani Şafi, Malik ve Ahmet Hazretlerinin mezhebi budur. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh'e göre ilk rekatta tekbir kıraattan evvel, ikinci rekatta ise kıraattan sonra getirilir ve bu suretle iki rekatın kıraatleri birbirlerine eklenmiş olur. Yani Hanefi mezhebinde ilk rekatta kıraattan evvel 3 zait tekbir yapılır. Namaza başladığı tekbirden hariç. İkinci rekatta ise kıraat okunur. Kıraat okunduktan sonra 3 defa bayram namazı için olan zait tekbir alınır. Sannani Musannıf Tirmizi Buhari'den onu sahihlediğini nakletmiştir sözü üzerinde durarak Tirmizi'nin süneninde böyle bir şey bulamadığını, bunun yerine orada Kesir İbni Abdullah'ın hadis tesadüf ettiğini ve Tirmizi'nin bu hadis hakkında bu bapta rivayet edilen en güzel şey dediğini naklettikten sonra Beyhaki'nin Sünenül Kübra nam eserde aynı vehime kapılarak uzun uzadıya anlatmış ve bununla Musannif'in Tirmizi'den nakil hususunda Hafız Beyhaki'yi taklit ettiği anlaşılıyor demiştir. Halbuki Tirmizi'nin hadisi Buhari'nin sahihlediği nakletmesi vehim değil, hakikattır. Yalnız bu nakil Sünen'de değil, El-İlel adlı eserde. Nitekim Hafız Zeynelüddin Iraki Tirmizi'nin şerhinde şöyle demiştir. Tirmizi El-İlelül Müfred adlı eserde Buhari'nin Amr İbni Şuayb hadisini sahihlediğini kendisinden nakletmiş. Binaenaleyh Amr bin Şuayb hadisi de bu bapta sadre şifa veren bir hadistir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her iki tekbir arasında hafifçe sükun buyurdukları fakat tekbir aralarında muayyen bir zikir olduğu rivayet edilmemiştir. Yalnız İbn Mesud radıyallahu anh'tan bir rivayet hamdü sena Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği Taberani'nin ve El-Kebir adlı eserde İbn Mesud'dan şunu nakletmiştir. Her iki tekbir arasında iki kelime miktarı sükût vardır. Lakin bu hadis mevkuftur ve raviler arasında Süleyman bin Erkam vardır ki bu zat zayıftır. İbn Ömer radıyallahu anhuma tabi olmak için boyuna Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ne yaptığını araştırmakla beraber her tekbirde ellerini kaldırırdı. Bayram namazının Hanefi mezhebinde tekbirleri namaza girip Allahu Ekber dedikten sonra bu iftitah tekbiri, ondan sonra Sübhaneke okunuyor ve Sübhaneke okuduktan sonra 3 defa yine ellerini kulaklarına götürecek şekilde tekbir alınıyor ve her tekbir arasında bir miktar bekleyip tekrar alıyor. Üçüncü tekbir bitince ondan sonra Euzu Besmele ile kıraate, namaza devam ediyor. İkinci rekatta ise namazın ikinci rekatında Fatiha'yı, Zamm-ı Sure'yi okuyor. Zamm-ı Sure bitince yine bu sefer bir miktar bekliyor. Yine aynı şekilde ellerini kulaklarına götürüp 3 defa tekbir alıyor. Bu tekbirler bittikten sonra devamında tekbir alıp rükûya varıyor. Evet, bayram namazı tekbirleri de bu şekilde. Başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.